Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Minecraft'tayız arkadaşlar. Ama video geçmeden önce takip edip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şehire başlıyoruz. Şehire din inan amacıyla cami yapmamız lazım. Bu camiyi de tabi arsadan alacağız. Arkadaşlar şehire yeni yeni köylüler geldi. Böyle hop hop patık hop patık çık patık. Hoş bulduk Hasan abi. Hasan abi, Hasan abi, Hasan abi. Ne var yavrum? Ama Hasan abinin de sesi biraz fazla. Ne dedin? Bir şey yok, bir şey yok Hasan abi. Hasan abi biz buraya bir cami yapacağız şehrimiz için. Sen bize biraz işte sen bize bu arsayı verir misin? Ama elmas lazım. Onu sen sıkıntı etme ya. Kaç elmas? 2.64'lük. 2.64 arkadaşlar. Yanımda 2.64'lük elmas yok. Hemen gidip bankada almam lazım. Hasan abi sen bu tane kimse verme. Ben geliyorum. Tamam. Ama hızlı ol. Tamam Hasan abi, geliyorum hemen. Hemen hızlıca gidelim böyle. Hızlıca gidelim de bir sen satmasın. Artık şeyde bir cami yapalım arkadaşlar. Bankamıza geldik arkadaşlar. Kapımızda kapatacağım zombi falan gelmesin. Akşam oldu. Evet. Arkadaşlar bankamızı çalıştıralım. Oh. 2.64'lük demişti. Bas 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 bas. Gel gel. Oh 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 oh. Gel abi gel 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 gel. Hadi gel. Aferin. Tıklayalım bir kere tık. Uy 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 gel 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 gel. O 2.64'lük geldi bana, sadece 18 tane geldi. Bana 2.64'lük lazım. Hop bas. Bir kere daha bas. Bunları alalım. 64'lüğümüzü tamamladık. Bu elmas bloklar da bana kalsın yani. İnşallah gelir 64'lük daha. Uy. Tamam hadi hadi. Arkadaşlar bu arada hastayım. Hadi. Evet arkadaşlar 2.64'lük elması hatırladık. Akşam oldu, saat uğraştırdık adamı. Hasan abi geldim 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 geldim. Kimse satma. Tamam sattım Hasan abi. Satmadım yavrum. Aferin Hasan abi. Al sana bakın abi, böyle bütün şeyleri vereyim. Hop. Hızlıca Hasan abi hızlıca. Hop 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 hop. Patla bu Allah. Vurdum Hasan abi sana ya. Hasan abi al bunu, bak bak bütün elmas yağdırıyor bana, seni satayım.
Hasan abi burası çok değil mi ya? 64'lük de bende kalsın bu arada.
Lan biz öyle anlaşmıştık.
Tamam Hasan abi, tamam tamam, kızma ya, veriyoruz. Arkadaşlar buraya güzel bir cami yaptıracağım. Arkadaşlar da ah, vere vere elim yoruldu. Hasan abi tamam sen bunlara hadi bay bay.
Tamam, evrak işlerini hallederiz.
Sonra. Tamam Hasan abi ya, tamam. Arkadaşlar artık bu tarla bizim oldu. Buraya artık cami yaptıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ben şeyi çağırayım, ustamızı çağırayım. Akşam akşam doldu boş uğraşıyoruz ya. Usta neredesin usta? Arkadaşlar usta mı değil öndeki. Usta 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 usta. Ne var? Ustam sen öleceksen bakın oradaki arsa var ya. Oraya benim bir tane bu Hasan işte Hasan abi diyorum ya. Usta bana oraya güzel bir ev yap. Tamam yaparım. Ama bunun karşılığında 5.64'lük elmas istiyorum. 5.64'lük elmas. <clears throat> Tamam tamam. Ustaya tamam biz hallederiz. Tamam taksitle de olur. Yok Hasan abi ya. Hasan abi nereye gidiyorsun? Hasan abi biz taksitle uğraşmıyor. Ben sana veririm. Tamam ben hemen yapıyorum. Eşyalarımı almaya gidiyorum. Tamam. Arkadaşlar vallahi yapıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi ben bir gideyim arkadaşlar. Gideyim orada kamp çadırlarda yatayım arkadaşlar.